İki kişiliktir. Aşk iki kişiliktir. İki kişiliktir. İki kişiliktir. Değişir rüzgarın yönü. Solan ansızın yapraklar. Şaşırır yolunu denizdeki mi? ...boşuna bir liman arar. Görüşü bir yabancının... ...çalmıştır senden sevdiğini. İçinde biriken zehir... ...sadece kendini öldürecektir. Ölümdür yaşanan tek başına. Aşk... ...iki kişiliktir. Bile kalmamıştır. Geceler boyu sevişmelerden, binlerce yıl uzatlardadır, binlerce kez dokunduğun ten. Yazabileceğin şiirler çoktan yazılıp bitmiştir. Ölümdür yaşanan tek başına. Aşk iki kişiliktir. keder zincirlerinden Sular tersin tersin akar Bir hançer gibi çeksen de sevgini Onu ancak öldürmeye yarar Uçarı kuşu sevdanın Alıp başını gitmiştir Ölümdür yaşanan tek başına Aşk, Aşk. iki kişiliktir, kişiliktir. Yetik bir ezgisi sadece Tüketilmiş ve düşmüş gözden. Düşlerinde bir çocuk hıçkırır, gece camlara sürtünürken. Çünkü hiçbir kelebek tek başına yaşamaz sevdasını. Severken hiçbir böcek, hiçbir kuş yalnız değildir. Ölümdür yaşanan tek başına aşk.